Secde edendir. Ne yazık ki o benden geçti derdi. Yani ihtiyarladığı için bunları hakkıyla yapamıyordu. Said İbni Cübeyr radıyallahu anh, dünyalıkta mahzun olduğum tek şey secdedir. Yani dünya hayatında kaybettiğim hiçbir şeye üzülmem, yalnız secde etmediğime üzülürüm demiştir. Ukbe bin Müslim, Allah katında en sevgili haslet, kulun Allah'a mülakatını sevmesidir. Kulun Allah'a en yakın olduğu anı, secdeye vardığı zamanıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh böyle buyurmuştur. Haberde geldi ki, Allahü Teala ile konuşmak isteyen namaz kılsın. Allahü Teala'nın kendisiyle konuşmasını isteyen Kur'an-ı Kerim okusun. Namazı huşu ile kendini namaza vererek, namazın farz, vacip, sünnet ve adabına dikkat edip, en yüksek huzurda bulunduğunu bilerek, azalarını lüzumsuz hareketlerden, kalbini ise Allahü Teala ile huzurunu bozacak her şeyden koruyarak kılmalıdır. Nitekim hadis-i şerifte kalbinden dünyalık bir şey geçmeden huzur ile iki rekat namaz kılan kimsenin geçmiş günahları mağfiret olunur. Bir hadis-i şerifte de namaz kıldığın vakit dünyaya veda edip Mevlasına yönelen gibi namaz kıl buyuruldu. Geçmiş peygamberlerin kitaplarından rivayete göre Allahü Teala ben herkesin namazını kabul etmem. Ancak azametim karşısında eğilen, kullarıma kibretmeyen ve benim rızam için fakirleri doyuran kimselerin namazını kabul ederim buyurmuştur. Bir hadis-i şerifte sahibini günah ve kötülükten alıkoymayan namaz, Allah'a uzaklıktan başka bir şeyi arttırmaz buyuruldu. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha der ki, Resulullah bizimle, biz de onunla konuşurduk, sohbet ederdik. Fakat namaz vakti gelince azamet-i ilahiden olacak, sanki o bizi tanımaz, biz de onu tanımazdık. Müslim bin Yesar, namaz kılacağı zaman çoluk çocuğuna, siz istediğiniz kadar konuşun. Çünkü ben Allah'ın huzurundayken sizi duymam dermiş. Bu zat Basra'da mescitte namaz kılarken mescidin bir tarafı çöktü. İnsanlar gürültüyü işitip mescide koştular. Ama onun selam verinceye kadar bu halden haberi olmadı.
Hazreti Ali'nin radıyallahu anh namaza duracağı vakit benzi sararır, vücudu titrerdi. Ne oluyorsun ya emir el müminin dediklerinde Allahü Teala'nın yere, dağlara ve göklere arz edip de onların kabulden kaçındıkları ve benim boynuma aldığım ilahi emaneti ödeme zamanı geldi. Nasıl korkmayayım cevabını vermiştir. Hazreti Hüseyin'in oğlu Zeynel Abidin'in radıyallahu anhüma abdest alırken yüzünün rengi solardı. Sebebini soranlara, kimin huzuruna çıkmak için hazırlanıyorum biliyor musunuz diye cevap verirdi. Hatim-i Es'am'a nasıl namaz kılarsınız diye sorduklarında şöyle cevap verdi. Vakit yaklaşınca güzelce abdestimi alır, namaz kılacağım yere gider, orada oturur, aklımı başıma toplar, sonra namaz için ayağa kalkarım. Kâbe'yi iki kaşım arasına, sıratı ayaklarımın altına, cenneti sağıma, cehennemi soluma alır, melekül mevti yani can alıcı meleği tepemde kabul eder ve bu namazı en son namazım düşünüp, korku ve ümmid ile Rabbül Âlemîn'in huzurunda durur, tahkik ile tekbir alır, ağır ağır ve manasını düşünerek Kur'an okur, tevazu ile rükû eder, huşu ile secdeye kapanırım. Sağ ayağımı diker, sol ayağımı yatırır, üzerine otururum. İhlas ile namazımı bitiririm. Sonra da kalbimde kabul olup olmadığını bilmemek korkusunu saklarım. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhüma manasını düşünerek huzur ve huşu ile kılınan iki rekat namaz, gafil kalb ile akşamdan sabaha kadar kılınan namazdan hayırlıdır buyurmuştur. Nitekim bir hadis-i şerifte, nice namaz kılanlar vardır ki, onların namazdan nasibi, yorgunluk ve zahmetten başka bir şey değildir. Ve kişinin kıldığı namazdan kendine faydası dokunan, şuurlu olarak kıldığı kısımlardır buyuruldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu ki, çok kimseler vardır ki, kıldığı namazın altıda hatta onda biri de kendisi için yazılmaz. Ancak bilerek huzur ile kıldığı kadar yazılır.
Namazın erkan ve adabına riayetten sonra, mana bakımından da güzel olması için namaz kılanın kalp huzuru ile kılması, ne okuduğunu bilmesi, tazim yani saygı üzere olması ve saygıdan doğan bir muhabbet, korku hali üzere bulunması, sevabından ümitli olması ve kusur ve hatadan doğan hayayı şiar edinmesi lazımdır. Haberde geldi ki, kul namaza durduğu zaman Allahü Teala kendisiyle kulu arasındaki yetmiş bin perdeyi kaldırır ve kulu huzuru maneviye alır. Ona zatı ile tecelli eder. İki yanında göklere kadar melekler saf bağlar. Onunla namazı kılar ve amin diyerek duasına katılırlar. Göklerdeki ilahi rahmetler üzerine saçılır. Bir münadi, bu zat kime münacaat ettiğini, yakardığını hakkıyla bilseydi, asla başka tarafa bakmazdı diye nida eder. Namaz kılanlara gök kapıları açılır. Allahü Teala meleklerine namaz kılan kullarıyla iftihar eder. Tevrat'ta şöyle yazar: Ey Ademoğlu! Huzurumda namaz kılıp ağlamak sana ağır gelmesin. Zira ben senin kalbine yaklaşan ve gıyaben nurumu müşahede ettiğin Allah'ım. Hazreti Ali'nin radıyallahu anh ayağına muharebede ok saplanmıştı. Çok acır diye oku çekip alamıyorlardı. Ben namaza durayım da siz o zaman ameliyeye başlayın buyurdu. Öyle yaptılar. Namazdayken oku çıkarıp yarayı sardılar da hiç duymadı. Hatta namazdan sonra işinizi yaptınız mı diye sordu. İşte hakiki namaz. İşte müminin miracı olan namaz. Bu makamdakiler namaza durunca ruhları bedenle alakayı asgariye indirip veraül verasını bulmak için uruc eder, yükselirler. Namazın faziletini ve büyüklüğünü anlatmaya böyle bir değil, belki yüz sohbet yetmez. Hele farzlarını, vaciplerini, sünnet ve adabını, müfsit ve mekruhlarını, namazın çeşitlerini, cuma, bayram, sünnet ve nafile namazları da ilave edersek, ciltlerle kitap olur.
Bir parça bahsetmeden, birkaç kelime temas etmeden geçmeyelim. Namazın farzları on ikidir. Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, istikbali kıble, vakit, niyet, iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, sücud ve kaide-i ahirede teşehhüd miktarı oturmak. Hadesten taharet, abdesti yok ise abdest almaya, cünüp ise gusletmeye ve abdest ve gusül iktiza ettikte su bulunmazsa teyemmüm etmeye denir. Bu on iki farzın her biri üç şeyle tamam olur. Hadesten taharet, istincasına ve istibrasına dikkat etmekle ve abdest azalarını iyi yıkamakla tamam olur. Necasetten taharet, bedenini, elbisesini ve namaz kıldığı yeri pak etmekle tamam olur. Setre avret, erkek, hür kadın ve cariyelerin kendilerine mahsus avret yerlerini örtmekle tamam olur. İstikbali kıble, kıbleye yönelmek, namaz süresince göğsünü kıbleden ayırmamak, Allahü Teala'nın huzuru manevisinde huşu ve hudu üzere durmakla tamam olur. Vakit, her namaz vaktinin evvelini ve sonunu bilmek ve namazı mekruh vakte bırakmamakla tamam olur. Niyet, kıldığı namazın farz, vacip veya sünnet olduğunu bilmek ve kalbinden geçirmekle, dünya işlerini kalbinden çıkarmakla, Allahü Teala'yı görür gibi bilip ona ibadet eylemekle tamam olur.